Herkese merhabalar. Bugün uzun süredir incelemek istediğim fakat bir türlü fırsat bulamadığım Xiaomi'nin üç buçuk litrelik olan Airfryer'ını tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle ürün normalde e, küçük olarak gözüküyor ama kutusu bayağı büyük. Kadrajıma e, sığmadı. Şimdi kutuyu açarak bir bakalım içeriğine. Üst kısımda kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıktı. Şöyle içeriden de yine bir aparat çıktı. Sonunda Airfryer'ımıza ulaştık. Kutu içerisinde herhangi başka bir şey yok. Şöyle arka kısmını göstereyim. Hava çıkış yerleri bulunuyor. Evet. Ürünün kurulumuna geçelim. Arkadaşlar ürünü prize taktıktan sonra power butonumuza bir kere basıyoruz. Ürünümüz açılıyor şu anda. Şöyle şunu çevirerek ayarlar kısmına gelmemiz gerekiyor. Üzerine bir kere basıyoruz. Tekrar bir kere basıyoruz. Bunu çevirerek Türkçe'ye ayarlayacağız cihazımızı. Evet, şu anda Türkçe'ye ayarlandı ve ayarlar kısmı olarak geldi. Şimdi uygulamamızın kurulum ekranıyla devam edelim. Arkadaşlar öncelikle e, cihazımızı kurabilmek için Mi Home uygulaması gerekiyor. Ben de farklı Xiaomi ürünler olduğu için e, uygulamam var. Olmayan arkadaşlar indirip oturum açabilirler. Oturum açtıktan sonra sağ üst taraftaki artıya basıyoruz. Buradan cihaz eklemeye tıklıyoruz. Direkt olarak cihazımız zaten çıkıyor. Eğer çıkmazsa da e, buradan alt kısımdan mutfak elektronik kısmından hava fritözüne tıklayarak kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle cihazımızın üzerine tıklıyoruz ve direkt olarak telefonumuzun bağlı olduğu Wi-Fi'yi gösteriyor. Buradan sonrakiye tıklıyoruz.
Evet, şu anda cihazımız kuruldu. Buradan cihazla ilgili modları görebiliyoruz. Yine buradan da özel tarif eklemesi yapılabiliyor. Kurulumumuz tamamlandı. Cihazı biraz deneyeceğim. Farklı ürünler pişirmeye çalışacağım. Cihazı biraz kullandıktan sonra da yine size bilgiler vermeye devam edeceğim. İlerleyen günlerde görüşürüz. Kutu açılışının üzerinden yaklaşık iki ay geçti. Cihazı iki aydır kullanıyorum. Ve kullanımıyla ilgili de şimdi bilgiler vermeye çalışacağım yine tekrardan. Öncelikle haznemiz şu şekilde çekildiği zaman çıkıyor. Herhangi bir buton vesaire yok. Alanı bu şekilde. Hemen alt hazneye yağlar birikiyor. Şu şekilde bunu yerleştiriyoruz. Bunun haricinde bir tane de şu şekilde ikinci katman olarak geçen bir tel ızgara tarzı bir şey var. Bu tel ızgara alt kısımları biraz bölüyor. Tavuk vesaire koyarken bazen sıkıntı olabiliyor. Alan daralıyor çünkü. Bu telin altı bir katman, üstü de ikinci katman olarak geçiyor. Şöyle dokunmatik bir güç butonumuz var. Buraya bastığımız zaman cihazımız açılıyor. Şu anda ilk baştaki manuel modumuz. Manuel moddan istediğiniz sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Şu şekilde mesela ben buz vesaire çözecek olduğum zaman yetmiş dakikaya ayarlıyorum. Buzdolabından kıyma vesaire çıkarttığımda dakikayı da on beş dakikaya ayarladığım zaman otomatik olarak başlıyor. Bu şekilde başlayıp devam ederken şöyle yana doğru çevirdiğiniz zaman sıcaklık ve süreyi tekrardan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle üzerine basılı tuttuğumuzda da iptal edebiliyorsunuz işlemi. Bu şekilde yine ana menüye geliyor. Şöyle ana menüler arası geçiş yapmaya çalıştığımızda da sağ tarafa doğru çevirdiğiniz zaman patates kızartması, tavuk kanadı, balık, biftek, karides, sebze, kek, kuru meyve ve programlar menüsü geliyor. Program kısmına geldiğimizde de zaman ayarı var. Buradan zaman ayarlayıp örnek veriyorum otuz dakika sonra başlasın diyelim. Buradan da hangi ürünü pişirecekseniz onu seçiyorsunuz. Yarım tam bu şekilde süreç geriye doğru sayıyor. Bittiği zaman da otomatik olarak başlıyor.
Ayarlar kısmından cihazla ilgili olan ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Dil ayarı, Wi-Fi ayarı gibi. Buradan Wi-Fi'yi sıfırlayabiliyorsunuz. Ürünümüzün cihaz üzerindeki menüsü bu şekilde. Uygulama üzerindeki menüleri de göstereceğim. Ona geçmeden önce cihazın pişirme özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Çift katman olarak ürünü doldurduğunuz zaman, örnek veriyorum, alt kata tavuk, yine üst kata da tavuk koyduğunuz zaman iki katı birden güzel bir şekilde pişirmiyor. Üst katı gayet güzel bir şekilde pişiriyor. Fakat alt kat pişmeye yakın derecelere geliyor. Alt kattaki pişmeye devam ediyor. Üst kattakini tükettikten sonra alt kattakini de sıcak sıcak tüketebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi bu ürün yani hem altı hem üstü aynı anda düzgün bir şekilde pişirmiyor. Sadece ilk, ilk önce üst kat pişiyor. Daha sonrasında alt katı pişiriyorsunuz. Yani kalabalık aileler için önermiyorum. Bekar ve iki, maksimum üç kişilik aileler için ideal. Balık pişirdim, tavuk, köfte, mısır közledim. Onun haricinde pankek ve normal kek yaptım. Bu hazne için şöyle küçük borcamlar var. İki tanesi alta, iki tanesi üste sığıyor. Fakat dediğim gibi alt hazneyi tam olarak pişirmiyor. Üst haznedekileri aldıktan sonra pişirme işlemine devam ettiğiniz zaman alt hazneyi de güzel bir şekilde pişirebiliyorsunuz. Ben üründen memnunum. Fakat dediğim gibi kalabalık aileler için çok uygun değil. Zaten litre bazında da bakıldığı zaman üç buçuk litre çok değil. Şimdi ürünün cep telefonu uygulamasını göstermeye çalışacağım. Uzaktan başlatma vesaire yapılabiliyor. Şimdi uygulama ekranından devam edelim. Buradan seçmek istediğiniz menüleri seçebiliyorsunuz veya manuel ayarlayabiliyorsunuz. Ya da buradan kendinize özel tarif kaydedebiliyorsunuz. Daha öncesinde yapmış olduğunuz tarifleri buraya ayarlayıp kaydedebiliyorsunuz. Daha fazla tarif kısmına girdiğimiz zaman da burada cihazın bize önermiş olduğu yemek tarifleri var bazı. Bunlar deneyebiliyorsunuz. Aşağı doğru bayağı uzayıp gidiyor. Örnek veriyorum. Cihaza bir patates kızartması koydunuz sabah. Dışarı çıktınız markete veya başka bir yere. Ne zaman döneceğiniz belli değil. Dönerken bunu buradan ayarlayıp başlatabiliyorsunuz. Mesela patates kızartmasında yarım tam olarak gözüküyor. Buradan tamam diyorsunuz. Pişirme sıcaklığını vesaire bu cihazın önermiş olduğu sıcaklık. Bunu kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz. Buradan başlat dediğiniz zaman sesi duymuşsunuzdur. Cihazımız çalışmaya başlıyor otomatik olarak. Yine buradan duraklatma ve sonlandırma işlemi yapabiliyorsunuz. E, pişirme işlemi bittikten sonra da üst kısımdan size e, bildirim olarak geliyor.
Cihazımızın uygulama ayarları da bu şekildeydi. E, alacak olan arkadaşlara da e, tavsiye ederim. Ürün gayet pratik. Ben genelde e, tavuk vesaire pişirdiğim zaman tavada e, genelde baharatları yanıyordu. Tavuğun dışı vesaire yanıyordu. E, bunda öyle bir sıkıntı olmuyor. Dışını gayet güzel çıtır bir şekilde pişiriyor. İçi de e, çok güzel sulu bir şekilde kalıyor. Ürünümüzün tanıtımı bu şekildeydi. Bana destek olmak için e, videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.